Herkese merhabalar, Kripto Sefa kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar seyahatim yüzünden bir süredir video gelmiyor ama kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dogecoin'de çok güzel bir yükseliş gelmiş, tam olarak anlattığım gibi 12,5 sent seviyesinin üstüne tekrardan oturunca 16 sent seviyesine kadar yükseliş gelmiş. Hedefimiz 18 sent seviyesiydi fakat baskıladıkları için 18 sent seviyesini deneyememiş. Şu an hedefi 18 sent seviyesi, büyük ihtimal zaten 18 sent seviyesine kadar yükselir. Elon Musk artık Dogecoin hakkında bir şey demeye bırakmış gibi düşünüyor herkes ama bu adam Twitter'ı boşuna satın almadı. Bu yüzden de ilerleyen zamanlarda Dogecoin hakkında kesinlikle bir şeyler olur ve Dogecoin'de biz bu şekilde yükselişler görmeye devam ederiz. Dogecoin yüzünden Bitcoin yükseliyor arkadaşlar. Yani market hacmi Dogecoin soktu diyebiliriz. O yüzden bu kadar hacim sokmuşken Dogecoin'in ben duracağını düşünmüyorum. Devam edeceğini düşünüyorum. 12,5 sent seviyesi alım düşünen takipçilerimiz için güzel bir alım bölgesi. Bakın burada 12,5 sent seviyesinin altına sarktıktan sonra üstüne oturunca güzel bir pump gelmişti. Sonrasında tekrardan yeni bir düşen trend oluştu burada. Bu düşen trend şu an kırılmış durumda. Bu düşen trend kırıldıktan sonra tekrardan ne yapmaya çalışıyor? 12,5 sent seviyesinin üstüne oturmaya çalışıyor. Aynı burada olduğu gibi. O yüzden 12,5 sent seviyesinin üstünde 4 saatlik kapanış beklenebilir. Günlük mum kapanışı beklenebilir. Sonrasında 6 stoplu işleme girilebilir. Hedef neresi? 18 sent seviyesi arkadaşlar. 18 sent seviyesi Dogecoin'de ilk önemli hedefimiz. Zaten 18 sent seviyesi kırıldıktan sonra önümüzde güçlü bir direnç kalmadığı için yani çok büyük bir pump gelebilir. 46 sent seviyesine kadar hızlı bir yükseliş gelebilir. Yani Dogecoin tutanlar için, Dogecoin yatırımcılar için şöyle güzel bir haber verebilirim. Arkadaşlar Elon Musk bir tweet paylaşmış 2 saat önce. Beni ne kadar çöpe atarsanız atın 8 dolar olacak gibi bir şey paylaşmış. Tabii ki Dogecoin'den bahsetmiyor ama Twitter'ım 8 dolar olacak arkadaşlar, değil mi? Yani adam Dogecoin'den bahsediyor tamamıyla ama spekülasyon yapmamak için Dogecoin'in adını geçirmiyor. Bu boğada 8 dolar olabilme ihtimali var mı? Arkadaşlar var, fakat yani çok düşük bir ihtimal. Çok büyük paraların girmesi gerekiyor. Çok büyük yatırımlar alması gerekiyor. Her gün sınırsız şekilde yükselmesi gerekiyor diyebilirim. O yüzden çok uzak bir ihtimal. Yani şu şekilde baktığımızda bu seviyeden bir çekelim, yüzde kaçlık bir yükselişe tekabül ediyor. 7,5 dolara çektiğimizde 65x'lik bir yükselişe tekabül ediyor arkadaşlar. Yani biz buna 67-68x diyelim. Bu seviyeden çektiğimiz 68x'lik bir yükseliş çok çok düşük bir ihtimal. Çünkü market cap'i buna izin vermez. Düşük bir coin değil arkadaşlar. Yani dandik bir coin olmadığı için içeri 1 milyar 2 milyar dolar para girdiğinde bu coin 10x 20x gitmiyor. Bu yüzden de çok düşük bir ihtimal. Boğada çok büyük paralar içeri girerse eğer Bunun olabilme ihtimali tabii ki var ama sınırsız bir şekilde her gün yükselmesi gerekiyor. Yani 8 doları da boş verin değil mi arkadaşlar? 8 dolar da önemli değil. ATH 70 cent seviyesi, 70 cent seviyesini kırsın, 2-3 dolar olsun, herkese yeter zaten. Herkes bu seviyeden alırsa, bu seviyeden işleme girerse, 2-3 dolardan satarsa zaten bu para herkese yeter. Ama arkadaşlar 8 dolar uzak bir ihtimal dediğim gibi. Etrafta konuşuluyor 10 dolar, 20 dolar, bunlar çok uzak, çok düşük ihtimaller. Keşke olsa, keşke olsa arkadaşlar ama işte gerçekleri konuşmak zorundayız. Şu şekilde küçük bir yükseliş trendimiz var. Şu an parite yükseliş trendi içerisinde, yani yükseliş trendi arkadaşlar kırılmadığı ve destek seviyesinin altına tekrardan sarkmadığı sürece paritenin yönü yukarı. Ama tabii ki de şöyle de düşünmek gerekiyor. Parite artık birazcık soluklanması gerekiyor. Çünkü çok büyük bir yükseliş yaşadı. Yükselişi başlattığı yerden çektiğimizde parite %177 yükselmiş durumda. Hemen hemen 2x yükselmiş durumda. RSI birazcık dinlenecek. Alıcılar birazcık artık bekleyecek satıcıları izlemek için. Satıcılar da alıcıların durumuna bakacak. Paritede bu arada zaman kaybedecek, yataya bağlayacak ve sonrasında yükselecekse yükselecek. Yani şu an denge işlem hacmine baktığımızda burada sert bir yükseliş görüyoruz. Sonrasında düşüş, tekrardan pump, bakın aynısı tam olarak şu an kafasını kaldırmaya çalışıyor. İşte 12,5 sent seviyesi destek seviyesi olarak çalışırsa tam olarak burada yaşadığımız şeyi yaşayacağız. Tekrardan yeni bir pump gelecek ve denge işlem hacmi ATH'a ulaşacak. Yeni bir ATH yapacak. O zaman da 18 sent seviyesi gelmiş olacak. 18 sent seviyesinin kırılımı çok önemli arkadaşlar. Bu yüzden de haftalık chart'a bakmamız gerekiyor. Burası çok fazla kez destek ve direnç seviyesi olarak çalışmış bir bölge. Şu şekilde baktığımızda haftalıkta sayısız kere çalıştığı için buranın kırılımı çok önemli. Zaten burasının kırılımı geldikten sonra 18 sent seviyesi kırıldıktan sonra direkt hedef 46 sent seviyesi demişim. 46 sent seviyesine kadar yükseliş gelebilmesi için Dogecoin'in 18 sent seviyesinden %155'lik bir yükseliş yaşaması gerekiyor ama bu Dogecoin için imkansız değil. Elon Musk tekrardan bir şeyler yapsa şu şekilde gelen yükseliş yine gelir arkadaşlar. Zor bir şey değil bu Dogecoin için. O yüzden takibinizde olması gereken, herkesin kesinlikle takibinde olması gereken bir coin. Yatırımcılar için şöyle bir şey söyleyebilirim. Arkadaşlar bu adam bu coin'in peşini bırakmıyor. Bakın hiçbir şey söylemedi. Twitter'ı satın aldı ama Dogecoin yine de yükseldi ve birçok insanın zararı çıktı değil mi? Yani bu adam Dogecoin yazsa şu an Dogecoin'de Twitter'da bir şey yapacağım dese Dogecoin gelir 50 cent, 60 cent, hatta marketin şu durumunda ATH'a gelebilme ihtimali bile var. Çünkü herkes long yönlü pozisyona girer. Değil mi? Siz de girersiniz, ben de girerim. Yani herkes long yönlü pozisyona gireceği için total market cap de artar. Market de bu yüzden yükselmeye başlar. Totali arttıran şey Dogecoin'in yükselişi oldu. Dogecoin yükselişi yüzünden Shiba da yükseldi. Diğer meme tokenlar da yükseldi.
Bu tamamıyla spekülasyon yüzünden. Markette spekülasyon olsun ya yükseliş olsun da nasıl oluyorsa olsun arkadaşlar, artık önemli değil. Yani yükseliş olacaksa, saçma sapan olacaksa da olsun. Bakın Dogecoin'de 15 dakikalık chart'a baktığımızda burası destek ve direnç seviyesi olarak çalışan bir bölge. O yüzden üstü kapanışta burası alım bölgesi olabilecek bir seviye. 12,5 sent seviyesini alırsın. Şu şekilde %3, %4 stop koyarsın 119'a, 118'e. Stopunu koyarsın ve denersin. Patlarsa patlasın ama patlamazsa hedefin %41'lik bir yükseliş. Yani 18 sent seviyesi, burada %41 alacaksın, %3, %4 kaybedeceksin. Yani kazanç oranının kayıp oranından çok daha fazla olduğu için denenebilecek bir işlem tabii ki arkadaşlar, yatırım tavsiyesi içermemekle birlikte. Dogecoin'de RSI tarafına baktığımızda 4 saatlikte bir günlükte arkadaşlar bakın paritenin şu an soluklanması çok normal. RSI 94 seviyesine kadar yükseldi. RSI en son 94 seviyesine kadar yükseldiğinde 14 Nisan 2021 şu şekilde bir bakalım. Parite ATH'ın da arkadaşlar buralarda yani 55 cent seviyesinde, sonrasında bakın RSI bize düştüğünü, alıcıların tükendiğini göstermiş fakat fiyat yeni ATH yaşamış, 73-74 cent seviyesine kadar yükselmiş. RSI burada 93'ten 79'a kadar düşmüş, yani fiyat bize burada aslında düşeceğini gösteriyor. Ama şu an biz baktığımızda RSI 94 seviyesine gelmiş, fiyat 70 centle 50 centle alakası yok. İşte arkadaşlar yani alıcılar yavaş yavaş artmaya başlıyor. Satıcılar yavaş yavaş patlamaya başlıyor. RSI tekrardan kafasını kaldırırsa ve 94 seviyesinin üstünü atarsa yani parite 18 cent seviyesini de kırıp 46 cent seviyesine yolculuğuna başlar. Ama RSI da 93-94 seviyesinin kırılımı gelebilmesi için de tekrardan bir haber gelmezse birazcık soluklanması gerekiyor. Çünkü güç kazanabilmesi için, alıcıların tekrardan harekete geçebilmesi için. Yani paritede teknik olarak fazla bir detay yok arkadaşlar. Uzun süredir akümülasyonda olan bir Dogecoin var. Şu şekilde 10 Mayıs'tan beri akümülasyonda olan bir Dogecoin var. Destek, direnç, destek, direnç gidip geliyor range içerisinde. Sonrasında Elon Musk'ın Twitter satın alımı ile birlikte çok güzel bir pump geliyor. Mal toplama sürecini ben zaten Dogecoin'de canlı yayınlarda ve videolarda anlatıyordum. Denge işlem hacmi parite düşüyor olmasına rağmen sürekli yükseliyor. Bakın arkadaşlar fiyat düşüyor, alıcılar artıyor yani bu alıcıları gösteriyor bize, hacimi gösteriyor. Alıcılar sürekli artıyor. Zaten biz baktığımız zaman buradaki pump bize bunu gösteriyor diyebilirim. O yüzden de Dogecoin'de bir yükseliş gelebileceğini aylar öncesinde zaten videolarda ve canlı yayınlarda söylemiştim. Total market cap şu an 1 trilyon direncini kırmış durumda. Bu tabii ki de Dogecoin'i de pozitif etkileyecektir. O yüzden 12,5 sent seviyesi güzel bir alım bölgesi olarak çalışabilecek bölge. Ama arkadaşlar bakın yani FOMOlanıp en tepeden işleme girmeyin kesinlikle. Buradan işleme giren insan korkup burada sattı düşüyor diye. Yani o yüzden bunu yaşamamak için güzel bölgeden alacaksın ve bekleyeceksin. Direnç seviyesinden kar alacaksın. Bir sonraki direnç seviyesini bekleyeceksin.
Kötü bir senaryo gerçekleşirse arkadaşlar nereye kadar düşebiliriz? Bunu da göstermek gerekirse en kötü senaryoda Dogecoin'e düşebileceğimiz bölge 10 cent seviyesi civarı arkadaşlar. 10 cent seviyesi destek seviyesi olarak tutunabilecek bir bölge diyebilirim. Buradaki kanal olarak gösterebileceğim bölge bakın 10.63 ve 10.20 şuraya kanal olarak çizelim. Buradaki fiyat hareketleri önemli bir fiyat hareketi olduğu için şu şekilde tam olarak 10.60 ve 10.20 arkadaşlar. Bu seviyeler destek bölgesi olarak çalışabilecek bölgeler. Bu seviyelerden alım yapmak istiyorsanız fiyat buralara gelirse destek altı stoplu deneyebilirsiniz. Dogecoin'de durum bu şekilde. Zaten acil bir durum olursa ben tekrardan video çekerim. Videoları ve canlı yayınları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Canlı yayında da altcoin analizi yapıyorum arkadaşlar. İstediğiniz altcoin analizi varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz ve destek olmak isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.